Hadi atıyorum.
Dur bekle.
Attım. 1, 2, 3, attım. Oo, çok uzağa attım.
Yalnız dikkat et, düşersin.
Evet.
Sanki yosunlar
Gel.
yıllardır burada varmış gibi. Halbuki daha bir ay önce döküldü bu kayalar.
Hadi. Ben gidiyorum. Gel ya. Hadi gel.
Gelme Ayşe.
Enişte şunu atayım mı? Bak bana.
Oo, kocaman kaya. Dur Ayşe. Bir dakika. Şurayı da çekelim.
Şunu atayım.
Bir saniye Ayşe'cim. Dolgu devam ediyor. Nerede? Şurada bir yerde. Evet.
Hadi gidelim.
Şurada gidiyoruz Ayşe. Aldık. Ver elini. Hadi hem yürüyelim hem devam edelim.
Buradan gidelim ben çok.
Yani bu gidişle kayaların üstü doldurulmasın diye de eylem yapacak yurttaş.
Enişte. Enişte gel ne olur gel.
Tamam, gidiyoruz. Oo.
Verelim. Enişte. Ha, hayır, kayalardan gidelim.
Tamam.
Şu düzlükten gidelim. Bak bu kayalar, büyük kayalar tuz oluyor.
Ayşe'cim canlı yayındayız.
Evet, biliyorum. Ne olur enişte gidelim artık.
Tamam.
Hadi bas şuraya. Şuraya basabileceğim. Bastım. Burası düzlük, şu kayaya at.
Bunların üstü hep toprak da olacak.
Topraklı ne? Niye ki?
Evet.
Şu boşlukları da toprak yani.
Evet, burası toprak ya da
Ama biz yalnız çok fazla kenardan gitmiyor muyuz?
beton da olacak. Gel böyle gel.
Şuna bak. Ya enişte çok kenar orası.
Hayır.
Şurayı basalım. Sonra şimdi şuraya.
Bir saniye.
Şuraya. Ben düzlüklere basıyorum biliyorsun. Şuna, şuna. Şimdi şuna.
Şunu.
Şu. Tamam. Şu. Şu. Şu.
Projeye göre Ayşe burası yol olacak.
Bence de.
Evet. Hani bizim şimdiki gittiğimiz şu yolda efendim.
Ama bu kayaların tamamen düz olması gerek yol olması için. Bu kayaların tamamen düz olması gerek.
Evet.
Toprakla dolduğunda tabii
Tabii toprak beton dolduracaklar. Düz olacak.
düz olur.
Tamam, canlı yayını kapatalım Ayşe'cim.
Kapatma, kapatma.
Düşerim ama.
Ya enişte, anneannemlere gidene kadar kapatma.
Yok.
Ya bence öyle olur.
Evet.
Hadi.
Bakalım nasıl yer. Şöyle.
Yoruldun mu?
Hayır, yorulma değil de dikkatimiz dağılıyor.
Dikkatimi...
Gel şöyle gel.
Enişte canlı yayını kapat lütfen.
Tamam.
Ya şunu basacağız. Ben bunu. Ondan bunu. Bundan ona.
Evet, şu şeyini
Aha, aa evet yol yapıyorlar.
betonun üstünde o kanalizasyon, daha doğrusu yağmur suyu. Ayşe'cim kapatıyoruz. Evet, canlı yayınımızı kapatmak durumundayız.
Hadi şimdi tekrar test.
Sebahat Hanım için şöyle, Ayşe'cim gel böyle.
Ha yok.
Şunun üstüne gel. Bir kez görüntü verelim.
Enişte hadi.
Tamam.
Enişte atayım mı şunu? Şunu atayım mı?
Atabilirsin, sorun yok.
Şunu. Bak şunu.
At.
Oo.
Gülay Aksoy haklı. Kayaların üstünden yürüyorduk. Bir dahakine Ayşe olmayınca daha dikkatli olacağım. Kayalar sanki 40 yıldır var gibi.
Enişte hadi gel.
Dur Ayşe'cim, gidiyoruz. Evet, bir dakika, bir de rıhtımı göstereyim Ayşe. Evet, canlı yayını kapatıyoruz. Hoşça kalın. Daha sonra görüşürüz.